Sokaklar soğuk ama altımda lüks deri. Gözlerimin önünde parlıyor şehrin feneri. Sesim derinden gelir, sarsar tüm yerleri. Zirvedeyim artık, unutmam o eski günleri. Karanlık trap, baslar vurur kalbe. Adalet yok burada, her şey kalmış darbe. Altın zincir boynumda, ruhum ise harpe. Lüksün gölgesindeyiz, adımız her semtte. Gece çöker çökmez aslanlar çıkar ininden. Siyah camlar arkasında, tanırlar beni sesimden de. yüz kırk B P M, nabız fırlar yerinden. Kurtardım kendimi bu bataklığın en derinden. Melodik bir autotune ama sözlerim zehirli. Ellerim temiz değil, sokaklar hep kirli. Her adımım strateji, her hamlem gizli. Bize rakip olanların sonu hep hüzünlü. Rest in peace. Vuruyorum her barda, sanki bir makinalı. Hayatım sinematik, sahnelerim hep kanlı. Asfaltı ağlatır bu Mercedes'in tabanı. Gerçekleri yazdım ben, sildim tüm yalanı. Görüyorum hepsini yukarıdan. Buz gibi bu hava ama terliyorum hırstan. Zirve soğuk derlerdi, meğer sadece yalnızmışım. Sokaklar soğuk ama altımda lüks deri. Gözlerimin önünde parlıyor şehrin feneri. Sesim derinden gelir, sarsar tüm yerleri. Zirvedeyim artık, unutmam o eski günleri. Karanlık trap, baslar vurur kalbe. Adalet yok burada, her şey kalmış darbe. Altın zincir boynumda, ruhum ise harpe. Lüksün gölgesindeyiz, adımız her semtte. Karanlık, lüks ve kan. Lüks ve kan. Sadece gerçekten yakalalım. Stay true. He.